Ah, ah, öldüm ama hala yaşıyorum. Oy. Oh. Hayır. Arkadaşım kahverengi dönüşmüş. Bense mor. Ve daha da ilerliyor. Bu kötü şey ne olabilir? Aa, olamaz. Ugh, kötü arı. Arımı kurtaracağım ben. Bu kötü mağaradan kurtaracağım. Aa! Ya. Aa, merhaba. Merhaba diyorum. Ha? Melek ayı oldum. Yeti maskesi oldum. Hayır, ben normale dönüştür. Aa! Ya. Huh, huh. Normal dönüştük arkadaşım. Şimdi daha iyi hissediyorsun kendini, değil mi? Köşeye dönüşmek o kadar zormuş ki. Bu ne acaba? Neden ben onu istiyorum acaba? Aa, sinirlendi. Ya sinirlenme. Daha sinirleniyorsun ki. Aa, daha da çok sinirlendi. Sinirlenmedi bir tek. Onu biz öldürmemiz lazım. Neden? O çok güzel bir şey benziyor. Hayır, şuradaki kapıyı açacak. Sen çıkamazsın yoksa. Nasıl ya? Evet. Öleceksin. Ölecek miyim? Ölmem be. Bak öldürdük. Aferin sana. Bak. Dediğim oldu. Ya istemiyorum ekipman falan. Hı.
Değil mi arkadaşım? Evet, ekipman falan istemiyoruz biz. Az önce ben, ben zaten küçüğüm. Daha da küçüldüm. Küçülmeye gerek yok arkadaşım. Birlikten kuvvet doğar. Bence doğmaz. <laughs> Biz zaten doğuruz. Bu doğru. Ha, kovana giriyoruz. Bu. <gasps> Kovan. İkinci kovan bu herhalde. Oy testere. Testere. Öleceğim. Oy. Testere. Oo, oo, oo. O testere. Ama testereye basmış bir şey olmadı. Yo, bu birinci kovan. Aa, şurada bir ben şey var. Oy. Oy. Aşağısı neden böyle gösteriyor acaba? Hmm. Çok merak ettim. Burası neresi? <gasps> Kardeşim. Aa, ne yapacaksın bana? Yapamazsın bunu. Oo, takla atışı. Lan. Çok kötüsün. Seni öldürmek istiyorum. Üzgünüm kardeşim. Aa, lütfen yapma, dur. Bu nasıl bir şey? Aa, görünmez ayı. Aa, kardeşim dur lütfen. Ben senin kardeşinim. Oo, olamaz. Oy. Hemen. Kardeşim dur. Lütfen dur. Olamaz. Kardeşim lütfen dur bak. Sen iyi bir arısın. Oh, ben şimdi nasıl geçeceğim?
Oo, kardeşim ne oluyor sana? O, o tavanda mı vardı? Ne oluyor? Kardeşim iyisin sen. Berbat değilsin. Oo, hayır. Aa, hayır. Doy. Arkadaşıma bir şey yapamazsın. Ne? Arkadaşım seni kurtarmak için yaptım. Ben ne yapayım? Seni çok seviyorum. Yapmak zorundaydım. Teşekkür ederim arkadaşım. Ama bu ona göre ayarlanmamış ki. Bak kardeşim de söyledi. Evet ama sen ya gide gide şey dönüşüyorsun. Mordan başka şey dönüşüyorsun. Nasıl? Kahverengiye dönüşüyorum. Olamaz. Olur olur. Uya. Huya. Huya. Hayır. Oy. Olamaz. Ben öldüm. Uya. Oy. Huya. Hı. Hı. Huya. Oy. Aa. Kaybolayım. Artık korkma, ben de kardeşim. Tamam. Olamaz. Sen bunu başarabilirsin. Teşekkür ederim bunu söylediğin için. Görüşürüz. Oo nasıl? Oo, oo, oo.
Hı. Hı. Ne? Dur kardeşim, yapma bunu lütfen. Biz bir kardeşiz. Dur. Dur. Kardeşim bak sana bir şey söyleyeyim. Sen bu değilsin. Peki ben neyim? Ha neyim sence? Sen iyi bir beyaz. Ya. Ya. Ben kötü bir beyarım. Ben iyi bir beyar değilim. Ama kardeşim. Hı. Olamaz.
Hayır. Seni yeneceğim. Yenemeyeceksin. Ben kralların kralıyım. Mucizelerin mucizesiyim. Benim adım Kutup Beyar. Sen böyle bir şey yapmaya hakkın yok kardeşim. Sen iyi bir beyarsın. Senin adın iyi beyar. Senin adın kötü beyar değil. Tamam mı? Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım, arka kardeşim arkasını dönse. Ama bu ne?
Hı. Hadi sen kötü bir insan değilsin. Olamaz. Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır. Ah, ben neredeyim? Dünya. Ah. Ah. Siz biz neredeyiz? Ah, ay kaçmam lazım. Ah. Ah. Arı. Arı. Yine beni öldüreceksin değil mi? Hayır, gel yanıma. Senin dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değildim. Kernel aklımı çeliyordu. Görünüşe bakılırsa Kernel aşağı inerken Hivi'yi çarparak patlamış. Biz bir bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşim kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Hivi artık yok ama artık özgür olduğuma göre mor algısı kapatacağım ve krallığıma barış, barışı geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Baren. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyünde toplanalım olur mu? Olur. Fıt fıt fıt. O ne oluyor bana? <laughs> Vun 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 vun. Vun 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 vun. Vun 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 vun. Vun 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 vun. Vun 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 vun.
Ha, ne oluyor? Aa, parti. Gelmem lazım. Peki burada parti oluyor mu? Nedenmiş o sıcak? Evet, çünkü sen şöyle yazıyorsun. Çimen yoktu oralarda. Ha, merhaba dede. Merhaba yavrum. Yavrum, bizim eski evimizde yaşayabilirsin ama bir git bakalım o yere tekrardan, ne olmuş orası. Neden kapandı? Ama ama olmaz böyle şey. Olur. Dede sen beni nereden duydun? Benim kulaklarım çok iyidir yavrum. Ne bakar içeride? Dede sen buraya gelmişsin. Evet yavrum, renkler her yerde. Parti düzenleri, koşun koşun. Dın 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 dın. Yavrum bak şurada ne olduğunu biliyor musun? Neymiş? Göbekleşme. <laughs> Bak şuraya gir. Bana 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 bana. Oy. Ne oluyor?
Dede. Dede mi? Dede merhaba. Merhaba dede. Merhaba yavrum, merhaba. Ha, bu babamla benim. Merhaba baba. Merhaba, merhaba. Babam dondu. Neyse gidebiliriz artık. Süper Bear'ın şarkısı. Durnu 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 dun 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 dun. Süper Bear herkesi kurtardı. Senaryo Emir. İşte seslendirme Emir. Oyunu zaten yapımcıları kurdu. Kraliçe ayı bizi kovaladı. Çok çok kötü kovaladı. Ama o aslında iyiydi. Kendisini iyi hissetmiyordu. Merhaba merhaba, bir sürü yeni müşteri talar. Talar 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 tatar. İşte benim adım Süper Bear. Anvanture artık ismim. Süper Bear Anvanture. Çok güzel bir isim. Çok güzel bir isim. Ben herkesi kurtardım. Herkesi kurtardım. Herkesi kurtardım. Ve parti düzenledik. Çok güzel parti, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Süper Bear, Süper Bear. Futbol topları çok harika. Süper Bear, Süper Bear. Burada başladı. Çok eğlenceliydi. Burada yattım usulca. Sonra çevrede dolandı. Sonra A'la zıpladı. Sonra B ile vurdu. Sonra iki A ile zıpladı. Sonra B ve A yaptı. Ve sonra sarmaşıkların üzerine tırmandı. Filmimizin sonuna geldik. İkinci bölümde çok güzel bir şarkı. Çok güzel bir şarkı. Havuza atlayasım geldi.
Süper Bear, Süper Bear tuzakları tuzaklardan atladı. Süper Bear Kaplumbağa köyünde, oradan çıktı Bear Otel'inde. Oradan da çıktı. Oradan da çıktı. Oradan da oradan da Kar Vadisi'ne gitti. Altın bir ayı kurtardı. Altın bir ayı kurtardı. Çok güzel kaplumbağaları, geyik, renk geyiklerini, timsahları ve tilkileri kurtardı. Süper Bear, Süper Bear, o bir kahraman. Süper Bear, Süper Bear, o bir kahraman. Süper Bear, Süper Bear. Üstünü değiştiremiyor çünkü partide. Süper Bear, Süper Ayı tuzaklardan atladı. Süper Bear tilkileri, kaplumbağaları, timsahları, ayıları kurtardı. Ve tabii ki de kraliçe arıyı. Aslında tavşanlar da burada olacaktı. Ama yoklar, neden bilmiyorum. Davet edilmemişlerdir herhalde. Ve süper ayı, süper ayı bozdu bütün, bozmadı bütün tuzakları. Çünkü bu bir film. Süper Bear, Süper Bear ve bitti. <laughs>